Evet arkadaşlar, buzdolabını yerleştirdim. Şöyle size göstereyim. Buraya yoğurtları koydum. Şuraya kiloluk açık süt aldım. Sütlaç yapacağım yarın. Şimdilik buraya koydum. Şurada tavuk var. Onu da kaseye koydum. Yarın iftara hazırlayacağım. Hemen şu şimdi bu rafı böyle ayarladım. Şurada da benim işte kahve sunumlarında kullanmak için aldığım gül kurum var. Gül çayı yani. Sumak. Burada da mısır yarmam var. Bunları da bu şekilde yerleştirdim. Aslında benim şey almam gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha dolap düzenleyici şunlardan almam gerekiyor. Ama şimdilik böyle idare edeyim. Şuraya çökeliğimi koydum. Lor peynirim var. Burada rendelenmiş havucum var. Onu da buraya koydum. Buraya da işte küçük kovalardaki olan yiyeceklerimi koydum. İşte hurma ezmesi, tereyağı. Burada Çınar'ın yoğurdunu koydum. Bu şekilde burada işte sosisim, domatesimi buraya koydum. Şurada da işte tereyağı, kahvaltılık falan yedektekiler var. Burada da şöyle göstereyim hemen. Şu kısma mısır unumu koydum. Şurada fazladan geride böyle her zaman kullanmak için şuna kaşar peynirini doğradım. Şimdi buraya dizdim bunları böyle. Kahvaltılık. Bu sebzeliğimi de bu şekilde yaptım. Şuraya işte mantarımı koydum. Burada kıvırcığım var. Şöyle biberimi koydum böyle süzgece yıkayıp. Şurada zaten meyve matım var. Yani dolap matım var. Suyu meyveden uzaklaştırıyor ne koyarsanız işte sebze falan. Şurada şöyle. Bunları da bu şekilde konumlandırdım. Burayı yani bunları böyle yerleştirirken arkadaşlar şarjım bitmiş. Ben çekiyor zannediyorum. Çekmemiş. O yüzden size çekemedim.
Böyle yaptığımı göstereyim dedim. İşte bu şekilde. Buraya geldim mi de zaten şurada benim pasta malzemelerim var. İşte gıda boyası, işte kabartma tozu, şekerlemeler falan filan. Burada şu portakal kabuğu tozum. Portakal kabuğunu kurutup blenderda çekiyorum. İşte mısırlarımı falan koydum. Şurada sürekli kullanmadığım, hani dışarıda arada bir kullandığım baharatlarımı koydum dışarıda işte kelebeklenmesin diye. Burada da tarifini vermiştim biliyorsunuz. Lor peynirli biberli turşum var. 15 gün süresi var. İşte o dolunca size de son halini paylaşacağım zaten. Bunları da bu şekilde konumlandırdım. O da düşmüş burada. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videoyu da burada kapatmak istiyorum. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.